Sizin Elazığ mı?
Elazığ.
Neresi?
Palu.
Palulusunuz.
Hmm.
Paluvi.
Palu.
<laughs> Zazasınız.
Evet.
Çok güzel. Şeyde mi olacak yani?
Evet, yani
Ee, Ardahan'da mı olacak yani? <laughs> Mehmet Bey rektör danışmanımız.
Ardahan'da yok.
evet,
Biz konuştuk diyoruz.
Siz konuşmuştunuz zaten.
e, Mehmet Bey'le zaten WhatsApp üzerinden bir de telefon üzerinden.
Mehmet Bey de Çankırılı.
Peki.
Ya siz yani şimdi konuş, siz susun ben konuşayım. Ben siyasetçiyim, konuşacağım yani. Sistem kendine ha sistem şeyinden sonra yani hakikaten ilimle şey yapayım, uğraşayım falan dedim ama yani bir anlamda zorunluluk oldu siyaset.
Siyasetçi, siyasetçi. Ben hepinizden eski siyasetçiyim dolayısıyla. Biliyorum evet. Ben latife yap.
Baskı bizatihi kötüdür yani.
Evet, tahakküm.
Baskı, tahakküm bizatihi kendisi yani kim kime yaparsa neyle şey yapıyorlar onu bilelim de neyle itham ediyorlar.
Söylenecek şey yani.
Ya işte aslı astarı olmayan şey.
Hani
Güya biz burada e, şey diplomalı şakşakçılar yetiştiriyormuşuz. E, kime? İşte Ahmet
Müritler.
Mürit, mürit hocam.
he?
Mürit.
Mürit mi dedi?
Tabii diplomalı mürit.
E, diplomalı müritler yetiştiriyor.
Şeye dair şunu diyorlar temelde iki bin on beşte e, burayı a, bugün açıkça bu kelimelerle yazmışlar. Artık ayıp bir şey. Ahmet Davutoğlu peşkeş çekti gibi filan bir şey.
Dağıtıyorlar.
dün bana rüşvetçi ve sabetayist dediler mesela şeyden sonra.
Star gazetesi bir şeyin şu an liderliğini yapıyor bizle ilgili iki üç gündür.
Haber star.
Kana,
Ya sosyal medyada gazeteler onu yazmadı henüz ama yani
ya bugün işte iki tane köşe yazarı bugün yazdı. Bir Türkiye'de Süleyman Özışık'la Ahmet
Hmm.
ne şehir üniversitesi mi yazdı?
Kekeç. Evet.
Şehir
Ha.
Star'dan da Ahmet Kekeç.
Üniversitesi değil yani.
Bana dedim yani dün sosyal
Ha.
O derece diyor parlak olur. O zamanki yani özellikle ilmi istibdattan yani böyle yola çıkarak bu cümleyi kullanıyor. Tabii dönem işte Abdülhamid'in de uygulamaları da biraz etkili.
İşte son birkaç gündür de yoğunlaştı.
Evet.
E, bazı gazetelerde hakikaten bizleri üzen, hiç hak etmediğimiz bir takım suçlamalarla bizi suçlayan e, yaklaşımlar da var.
ne diyorlar?
Şeyler yazmışlar.
Şurada spor sahalarımız var. O kafemiz var.
Hmm.
Şu yedili bina dediğimiz yedi fakültenin olduğu binamız.
Hmm.
Hepsi birbirinden geçişlidir. Yani buradan giren en sondan çıkar.
Hmm.
Ee, aralarında geçişler var.
Hangi fakülteler burada var hocam?
Birebir aynısı yapıldı. Hukuk var, İslami ilimler var, mühendislikler var. Ee, sonradan açılan bir sürü bölümlerimiz var.
Bak sağında solunda dediği binalar yavaş yavaş yükselmiş.
Evet.
Ya onlar zaten hepsi aynı binalar.
Hmm.
Restorasyon. Bu yıkıldı çünkü Anıtlar Kurulu'ndan onay olmadan biz inşaat yapamıyoruz. Oradan onay almıyor. Birebir aslına uygun olarak yapıldı. Bu yedili binanın hepsi aslına uygun olarak yapıldı. Ama e, darphane şey olunca onlara tahsis etmişler. dört bin beş yüzün üzerinde de çam fıstık ağacı var.
Ha, tamam.
Ve şu anda toplanıyor. Ee, yani e, firma dışarıdan biri geliyor, bunları topluyorlar. Şu anda da hasadı yapılıyor.